İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz. Bu ne çıktı çıktı.
Aynı noktaya düştü.
Günlerdir vurulan Terter'deyiz. Terter'in özellikle şehir merkezine 2000'in üzerinde havan mermisi düştü. İşte o mermilerin etkisiyle şehirdeki birçok şehrin
Şu anda da görev yaptığımız mekanda yakın bulunduğumuz bölgelere Ermenistan ordusu tarafından top mermileri atıldı. Atışlar halen de devam ediyor. Burada hiçbir askeri mevzi yok. Fakat Ermenistan ordusu askeri hedefleri bir tarafa bırakaraktan sadece sivillere hedef alıyor şu anda.
Türkiye'nin basın mensupları da gece gündüz döyüş meydanlarında öz hayatlarını risk altına atırlar.
Yat yere.
Ermenistan güçleri az önce ekibimize ve Anadolu Ajansı ekiplerine yönelik bir topçu atışı saldırısı gerçekleştirdi bulunduğumuz noktaya doğru.
Bu görüntüləri dünya daha çox Türkiyə basını vasitəsilə görür və bilir. Gəncənin namərdcəsinə bombalanmasından sonra, Bərdənin bombalanmasından sonra bura ilk yetişən bizim Türkiyədən olan qardaşlarımızdır.
Ermenistan'ın göndermiş olduğu, atmış olduğu saldırıların neticesindeki o füzenin düştüğü evdeyiz. Burada bir bina, yaşayış binası tamamıyla yıkılmış durumda.
Bu bir daha Türkiyə-Azərbaycan birliyini göstərir. Bu birlik sözdə deyil, əməldədir. Və bunu bugün bütün dünya bilir.